Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyanın en güçlü kangalını göstereceğim arkadaşlar size şimdi. Bakın. Bakın arkadaşlar, işte karşınızda Bozo. 11 kangal boğmuş, 4 pitbull boğmuş, 6 da akbaş boğmuş arkadaşlar. İşte kangal. 2017'de aldık arkadaşlar bu bozoyu. İşte arkadaşlar görüyorsunuz. İşte en güçlü köpek. Şöyle bakın arkadaşlar. Anam. Elim kadar eli var köpeğin. Dur Bozo, kafayı tut. Elimi çamur ettin ya. Bakın arkadaşlar işte. Bakın arkadaşlar eline bana pati veriyor. Ver pati. Koca köpek olmuşsun, daha bana pati mi veriyorsun? Memnunum. Ver bir daha ver. Ver ver. Ver ver. Bakın arkadaşlar eline, elim kadar. Elim toz yapmış ya köpek. El ver, pati ver. Aferin sana. Ver. Ver. Aferin, ver lan elini, benim oldu artık o. Bakın arkadaşlar işte Bozo. Elimden daha büyük eli var arkadaşlar. <laughs> Elim kadar yani eli. O ne biçim el lan? Ay toynağı gibi. Bakın arkadaşlar işte Bozo. Şurada da keçilerim duruyor arkadaşlar. Kuzu buraya doğru geliyor. İşte şuradalar. İşte Bozo. Görün, gönüllerin kralı. İşte Bozo. Kuzumuz da geldi. İşte Bozo. Bunlara niye saldırıyorsun Bozo sen? Niye saldırıyorsun Bozo bunlara? Kuzu bak seni döver orada. Oraya fazla gitme bence. Burada. Tatlı burada. Burada. Burada benim.
Bak arkadaşlar şunla şu bizim. Öbürü gitti. Öbürü başka bir yerde besleniyor. O da bizim zaten. O da başka bir yere gönderdik onu. Bu da. Bakın arkadaşlar bu da. Bu da seni kesip yiyeyim mi? Ha? Bu da kuzu. Kuzu. İşte bozo. Güçlülerin güçlüsü. Arkadaşlar siz bunun boğuşlarını bir görmeliydiniz. Köpeğe bir saldırıyor. Köpeğin ağzına sıçıyor. Kendinden büyük akbaşa saldırdı. Akbaş 2 saniyede lime etti. Bozo. Bakın arkadaşlar. Bıcı. Arkadaşlar yakında şu dağdan bisikletle ineceğim. Şu dağdan bisiklet pistini şöyle kuracağım oraya. Oradan ineceğim. Bıcı. Bıcı. Bozo. Bıcı. Bıcı. Evet arkadaşlar işte bozo. Kuzu. Delirme. İşte bozo. İşte bozo. İşte bozo. Kaldır ananı ağzına soktum elimi. Kalk. Kafasını kaldırıyorum. Evet. Asil duruşunu da yaptı bozo. Evet arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar. Bay bay.